E, Kurtuluş Savaşı döneminde Müsallah Müdâfaa-i Milliye diye bir teşkilat kuruldu biliyorsunuz. Bu Atatürk de Mustafa Kemal de bunu mecliste onaylattı resmi olarak. Çok önemli işler yaptı. Müsallah silahlı demek yani. Hı hı. Müsallah Müdâfaa-i Milliye silahlı. Hala vardır o. MİT'in içinde değildir. Devletin içindedir. Emirleri Mustafa Kemal'den alır gene. Yani durumdan vazife çıkarır. Bunlar memurdur, işçidir, bekçidir, dağda çobandır. Bu MİM grubu, MİM grubu hala varlığını sürdürür. Emirleri de Mustafa Kemal'in talimatlarından alır. Bunu da söyleyeyim de millet şimdi soruyor bu devletin devletin sahibi yok mu diye. Vardır devletin sahibi. Herkes görevini yapar. Yapılmayan görevleri MİM grubu yapar. Yahut da yaptırır.